Otomobille çarpışan motosikletin sürücüsü yaralandı. Ereğli'de otomobille çarpışan motosikletin sürücüsü yaralandı. Kaza Konya'nın Ereğli ilçesi Cahı Mahallesi Cahı Caddesi üzerinde meydana geldi. kırk iki Y J yedi yüz on dokuz plakalı motosikletle kırk iki A B Z altı yüz on dört plakalı otomobil çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü yaralandı. Yaralanan motosiklet sürücüsü çağrılan ambulansla Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Şuralardan bir sedyenin şu siyah yerlerinden bir yardım edebilir. Anlaşıldı, tamam.
Murat destek.